Sorumuzda sözcükler verilmiş. Aşk, kaş, keş, şet ve bu sözcüklerle burada bulunan sayılar eşleştirilmiş fakat hangisinin hangisi olduğu belli değil. 312, 342, 245, 123. Bizden istenen kelime de tek. Bu tek kelimesinin sözcüğünün hangi sayıyla eşleştiğini soruyor. Şimdi burada ortak neler var? İlk baktığımızda burada K harfleri ortak ve Ş'ler ortak. Sayılara bakalım. 3'ler ortak ve 2'ler ortak ama ortadaki sayılar farklı. Demek ki bu ikisi bu ikisiyle eşleşmiş ama hangisi hangisi olduğunu şu an için biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu demek oluyor ki K harfi 3, K harfi 3, buradaki Ş harfi de 2'yi ifade ediyor. Bunu bulduk mu? Bulduk. Şimdi başka burada Ş nerede kullanılmış? Ş'ler 2 idi. Ş harfimiz 2 idi. Ş burada kullanılmış mı? Kullanılmış. Bir de burada kullanılmış. Yani başta kullanılan 2 hangisi? 245. Demek ki şet 245 oluyor. Doğru mu? Evet. Burada da 2 kullanılmış. Demek ki 2 olduğuna göre 3 neydi? K harfiydi. Doğru. Burada da uyumlanıyor. K 3, Ş'de 2. Demek ki aşk 1 oluyor. Otomatikman buradaki kaştaki de 1 olmuş oluyor. 312 kaş oluyor. Keş de 342 oluyor. Şet 245. Aşk da 125 oluyor. Şimdi bizden ne istendi? Tek. Tek kelimesi istendi. T harfi şimdi şet neydi? 245'ti. Buradan T'yi 5 alıyoruz. 5 ile başlayan hangileri var? 2 tane. Devam ediyoruz. E harfi neydi? E harfi de neredeydiniz? E harfi 4. Evet, E de 4 olmuş oluyor. 540. Sonrasında ne var? K harfi neydi? 3'tü. Yani cevabımız da bizim 543 olmuş oluyor. Doğru cevabımız 543.